Selamlar, hoş geldiniz. Sevgili Koç burcu, nasılsınız? İyi misiniz? Haftalık bir bakımla karşınızdayım. Niyetinize tutun bakalım haftanızda neler var? Bir bakalım. Şuradan bir mesaj alayım. Kılıçların onlusu. Harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Şimdi onlularda tabii ki böyle bir zor bir süreci atlatabileceğini yoralım. Çünkü kılıç onlusu. Bir tılsım onlusu olsa maddi anlamda belki tamamlanmaktan bahsedebilirdik. Ama kılıç onlusunun gelmesi de zor bir sürecin bitmesi anlamını taşır. Aslında burada nice hazineler barındıran bir mevzun var. Yani o zorlukların, o sıkıntıların ardında yatan şeye ulaşmak var. Bunu da bilin. Yani karanlık bitiyor demek. Güneşten önceki son karanlığın demek. Hadi bakalım inşallah. Kahve falınıza bakalım. Şöyle göstereyim neler var, neler yok. Bakın önünüzde de sanki bir set, bir blokaj var gibi. Ama bir ağaç kakan modunda orayı delmeye çalışıyorsunuz. Tabii bir ağaç olduğu için hani böyle bir ev yuva oluşturmaya çalışıyorsunuz gibi de geldi. Bir ağaç kakan modunuz var burada. Yani bir yuva kurmaya çalışıyor. Belki ev almaya çalışıyor. Var olan ilişkinizi güçlendirmeye çalışıyor da olabilirsiniz. Üst tarafında zaten bir takım kimseler var gibi. Siz de buna uyup içine geçmeye çalışıyorsunuz. Yani bir şeyin sahibi olmak, özellikle ev sahibi olmak gibi, ev almak gibi, bunlarla uğraşmak gibi. Ya da dedik ya, bir ilişki yapılandırması içerisine geçecek de olabilirsin. Yine <clears throat> ağaç birkaç seneden beri uğraştığınız bir meseleyi söyler. Yani onun belki hani zorlukları vardı. Onun zorluklarının atılması, aşılması diyebiliriz burada. Peki ince iki tane zayıf. Biri ince, biri de onun çocuğu gibi. İnce zayıf bir insan, biri de çocuğu. İkisi sizin kapıya doğru yaklaşıyor. Bir haber olabilir. Tabii biraz zayıf ve cılız çıkmaları Bazı yapılarınızda hani bir insan değilse, misafir gibi ya da size gelecek, size uğrayacak bir takım kimseler değilse, bu biraz haberi de içeriyor gibi, koştur koştur gelmeleri. Böyle güzel bir büyük bir haber gibi düşünün. Biraz kertenkelemsi kafası da var. Sizi hızlı hareket ettirecek bir şeyler gibi de düşünün. Onun artıları yansıyacak sonrasında da. Yani büyük bir haber almak, ardına yine onun bonuslarını almak gibi ya da büyük bir şey elde etmek ardına ya bir gelişim gibi de hissettim. Biraz burada acelecilik yok da hızlı etkileşimler, hızlı süreçler var gibi hissettim. Bir deniz gibi bir şey düşünün, dalmaya hazırsınız açıkçası. Yani böyle hür iradenizle seçim yapacaksınız demektir. Kararlar alacaksınız ve bu doğrultuda ilerleyebileceğinizi söyleyelim. Yalnız ben ne gördüm bir de biliyor musunuz? Atınız bir bataklığa girmiş. Şurada şu atı görüyor musunuz? Oradan değişik bir şey olarak yansıyor ama bu bir at. Şöyle bütün bacakları boyunca bir şeye girmiş gibi, bataklığa girmiş. Yani böyle çıkmaya çalıştıkça batıyor gibi. Bu noktada sanki siz bir şeyler yapacaksınız da bu atı buradan çıkaracak gibisiniz. At murat demektir, sağlamlık demektir. Bunlar niyetleriniz. Bunu buradan çıkaracaksın. Yani bu at belki hızla alakalı bir şeydir. Yani böyle dört nala gitmesine yani bir yol açacak gibisin. Onu oradan çıkaracak gibisin. Şu an düşüncelisiniz ama hani nasıl çıkaracağım, nasıl yapacağım gibisinden bir düşünce var. Biraz endişelisiniz de. Endişeli ve kaygılı bir bekleyişe de yorayım ama yine de o atı oradan başından gitmiyorsunuz. Onu oradan çıkaracak olarak çıktınız ama şimdi bu at buraya batmış ama bu atın üstüne de papağan çıkmış ve o ağacı oluşturmaya, oraya yuva kurmaya çalışması ilginç. İşte tam da şu noktadan geçiyor gibi. Kılıçların onlusunda muazzam bir hazinenin yattığını söylüyor ya o harabenin altında. O at aslında oraya batması size olumlu yansıyacak gibi. Yani her şeyin hani bir görünür tarafı bir görünmez tarafı var ya, görünmez tarafında sizi iyileştirici bir gücü var bu durumun. Peki. Öyle gördük. Şurayı bir süzdürelim. Şuna bazen şey diyoruz ya, kısır bir döngü diyoruz ya, ama burada açılan bir yapısı var yani. Olumsuz olarak belki hissettiğin ya da olumsuz olarak hissetmediğin ama sürekli aynı şeyleri yaşadığın, belki işte rutinler falan da olabilir, onlar değişecek olabilir. Bazı kalıplar olabilir, onları kıracak olabilirsiniz. Ama her durum için yani burada birazcık rahat edemiyorsan, bir noktada rahat edemiyorsan, şurada bir kişi karşına gelmiş, onunla o kadar güzel bir samimiyet kurmuşsunuz ki, öyle bir ilerleyeceksiniz ki, Şuradaki azlık, kıtlık, yokluk ya da işte o motive, enerji kaybı söz konusu olmayacak ya da bunlar çok şey yapılmayacak gibi. Üzerinde durulmayacak ya da can sıkmayacak detaylar var gibi. Siz şu kişiyle iletişimi kurduktan sonra ya da o birleşimi yaptıktan sonra, o uzlaşmayı belki gördükten sonra şuradaki sıkıntı ya da o çemberin içinde olmanızın bir şeyi yok. Zorluğu ya da sizi sıkan bir tarafı kalmayacak gibi. Peki. Şimdi şunları da şuraya alayım da ben. Devam edelim. Bir kılıç onlusu daha yansır gibime geliyor ama tabii ki bilinmez <clears throat> ne gelir. Kılıç sekizlisi. Şurada mutlu bir aile tablosu var. Bu hoş çıktı. Kupa onlusu tamamlama enerjisini, tamamlanma, bir noktada tamamlanma enerjisi gösterir. Özellikle aile, yuva, yuva içi sıkıntıların gitmesi, değişikliklerin gelmesi. Kılıç dokuzlusu da geldi bakın. Kılıç dokuzlusu, onlusu. Şimdi bu şeyinizi yoracağım. 8, 9, 10. İkili de var. <clears throat> Şu içinde bulunduğunuz çember var diye Ermiş kartı sanki onun için geldi gibi. Ermiş kartı birazcık dinginlik arayışıdır. Açıkçası iş hayatının stresi, ev hayatının stresi, özel hayatınızla alakalı bir takım şeyler vardır ve burada geri çekilmeyi tercih etmek, kendi kabuğuna sokulmak ve orada iyileşme görme isteği söz konusudur. Ama ya bu bir yalnızlık de, bu maddesel bir sıkıntı de, el kol bağlayan bir kıvama gelmiş gibi. Ve siz birazcık hayalci enerjilere tutunmuş olarak çıktınız. Kart diyor ki zeminini sağlam seç, hayalci enerjiden çık. Yani gerçek bir zemin üzerine oturt bazı şeyleri. Bu vesileyle de <clears throat> gerçek olan bir şeyi yaşa ve gör. Bunu söylüyor. Kılıç sekizlisinde böyle bir el kol bağlayan, düğümleyen şeyler vardır. Oradan hani çıkmaya çalışmak, belki o kısıtlılık evresini aşmaya çalışmak vardır ama şartlar sizi desteklemiyordur. Ve orada zaten dedi ki atınız böyle en son kısmına kadar bacağının bataklıkta kalmış ama çıkarmaya çalışıyor olarak görünmüştünüz.
<clears throat> Ama burada avantajlı değişimlerden de bahsedebiliriz. Neden? Atınızın üstünde bir de papağan çıkmış, ağaç kakan çıkmıştı. O ağacı oyuyordu. Demek ki siz buradaki o süreci değiştireceksiniz lehinizde. <clears throat> Kararsızlıklar var, ikilemler var ama bu ikilemleri aşmayı da görebiliyoruz. Huzursuz, uykusuz moddaysanız, yani şunlar aklıma çok takılıyor. Şu noktada çok takılıyorum. Gece uykularımı bölen bir şeyler var diyorsanız bu enerji bitiyor. Ve aradığınız destekler varsa <clears throat> açıkçası değnek ikilisi hem beklemenin olumsuz sonuçlara yol açabileceği bir takım durumlardan bahsederken şöyle bir enerji de verir. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim enerjisidir. Bu açıdan görecek olursak ne var? Burada destekler arıyorsun ama o destek, o cesaret, o bir takım şeyler kendi içinizde zaten var. Yani o destekleri almadan da ayağa kalkabilir veya birçok sorununuzu aşabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Sonra çocuklar gibi keyifli olmak vardır ya. Eğer çocuklarınızla alakalı, şurada çocuklar neşeli çıktı, sıkıntılar varsa İnşallah onlara kafa yoruyorsanız, onlar için birazcık stresliyseniz geçebileceğini, inşallah geçeceğini söyleyelim. Çünkü gelip geçici olan bir takım şeylerden bahseder bazı kartlar. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Kullanamamış gibi ama o dilek hakkını. O dilek hakkını hiçbir zaman kullanmamış gibi. Hani şöyle olsaydı bunu yapardım, böyle olsaydı bunu yapardım diyen hayalci enerjide bir karşı taraf görüyoruz. Halbuki bu hayalci ortamı da kendisi kurmuş gibi. Gerçeğe yaklaşmadığı, yanaşmadığı tarzı olabilir. Bu insan biraz sizin için sırlar içerisinde kalmış gibi. Yani halen bir noktada onu çözememiş olmak var. <clears throat> Böyle bir şey var. Ya da işte bir yerde kesilmiştir bu enerji. Devamını görseydik nasıl olurdu? Ya da şöyle olsaydı nasıl olurdu tarzında siz hayal kuruyor olabilirsiniz. Ama şurada mutlu beraberlik ve bir sonuç var gibi. Yani bu insanla bir şekilde o sona ermek, sonuca erdirmek bir şeyleri görünüyor. Bu insan huzursuz, bu insanın ikilemleri var, bekleme sürecinde ama şu kart haberci anlamını taşıyor. Demek ki haberler alabilirsiniz. Ego duvarı varsa o yıkılabilir. Bunu söyleyelim. Bencillik yaptığı konular varsa buraları ayıklayabilir ilişkinizde. Böyle çıktı. Bunlar çıktı. Toparlanmak var. Açıyı değiştirmek var. Peki böyleydi. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.